Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2020 kış tahminiyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 80 like üstü gelirse bu bölümün 39. serisi gelecektir. Evet, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bildirimleri ve abone like tuşuna basmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Evet, videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bugün Ocak ortasındaki sistemi inceleyeceğiz. Evet, bakın arkadaşlar. Sistem Bulgaristan'a girdi. Şimdiden girdi arkadaşlar. Ama şu an hafif bir şekilde girdi Bulgaristan civarlarına. Bu gece Marmara'ya, bu gece demeyelim de cumartesi sabah saatlerinde arkadaşlar. En geç yani sabah saatlerinde saat 6'da yağışlar başlıyor. Sağanak etkili olacak. Ama hala şu an çöl sıcakları geliyor. Güneyden bu gece, bu akşam güneyden esecek çöl sıcakları getirecek bizlere. Bakın isterseniz sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın sıcaklar 19-20 dereceye kadar çıkabilir ama sonra çekilecek arkadaşlar. Bu sıcak kütlesi bir gün iki gün sürecek. Çölden geldi arkadaşlar. Bu Afrika üzerinden geldi. Bu çekilecek, ardından Türkiye'mize soğuk hava dalgası giriş yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu gece Marmara'ya, bu gece pardon değil arkadaşlar, cumartesi sabah saatleri en geç saatlerinde şiddetli sağanak yağışı giriş yapıyor. Rüzgar da etkili olacak arkadaşlar. Marmara'dan başlayarak Türkiye'mizi etkisi altına alacak yağışlı hava dalgası. 14 Ocak akşamı soğuk hava kendini hissettirmeye başlayacak. Yağışlar rüzgarla birlikte karayla dönecek 14 Ocak akşamı. Marmara'dan başlayarak yağışlar kara çevirecek arkadaşlar. Rüzgar çünkü karayelden esecek yani arkadaşlar. Karayelden esince sıcaklık ani düşüşü olacak. Ama ilk önce yağışla başlayacağız. Sonra soğuk hava dalgası gelecek. Sonra karayelle rüzgar esecek. Yağışlar Marmara'dan başlayarak Türkiye'mizin genelini kara çevirecek. CM henüz belli değil arkadaşlar. Yavaş yavaş CM'ler de belli olmaya başlıyor. 2-3 gün sonra sizlere CM ne söyleyeceğim tabii ki de. Evet, isterseniz ilerletelim. Bakın Marmara'dan giriş yapıyor. Bulgaristan'da şu an sistem girmiş noktasında. Tam değil de Bulgaristan'a yani sınırımıza yavaş yavaş sistem girmiş şekilde İstanbul'a doğru, Kırklareli civarlarına doğru geliyor. Marmara etkisi altına alacak bu sistem. Sistem Marmara'dan giriş yapacak arkadaşlar. Marmara bölgesinden giriş yapacak. Batı Karadeniz, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve benzerleri gibi arkadaşlar bu sistemden bayağı etkilenecek. Bakın isterseniz sizlere göstereyim. Türkiye'miz hatta burada Marmara bölgesi bayağı etkilenecek bu sistemden. Dediğim gibi arkadaşlar Marmara için tekrardan uyarım yapayım. Yarın en geç saatlerine saat 6'da yağış hava dalgası giriş yapıyor. 14 Ocak rüzgar karayla dönecek ve yağışlar Marmara'dan başlayarak kara dönüşecek arkadaşlar. Tekrardan uyarımı yapayım buradan. Evet bakın sistem ilk önce tekrardan bak arkadaşlar. Bakın sistem giriş yapıyor. Marmara bayağı etkileniyor. İstanbul civarları şöyle bir bakın İstanbul yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Bakın İstanbul civarları bayağı etkileniyor. Marmara bölgesi tamamı Bursa, Çanakkale, İstanbul'un Avrupa yakası, Tekirdağ, Kırklareli, Bolu civarları bayağı etkileniyor. Ama tabii ki Türkiye'mizin her tarafı etkilenecek bu sistemden. Bakın İstanbul'a hatta mor bile girmiş. Doğu Anadolu bayağı etkilenecek arkadaşlar. Doğu Anadolu bu sistemden yoğun kar yağışı alacaktır. Uyarımı yapayım şimdiden buradan. İç Anadolu bu sistemden kar alacak tabii ki de. Batı Karadeniz, Karadeniz bölgesi bu sistemlerden bayağı etkilenecek. Ege'nin arkadaşlar, Ege'nin yüksek yerleri kar yağışı yapabilir ama alçak kesimleri genellikle sağanak, şiddetli sağanak yağışı görülebilir. Ara ara sulu kar atabilir tabii ki de. Hatay'a çok soran var arkadaşlar. Hatay'da bu sistem etkileyecek ama soğuk geçecek genellikle ve şiddetli sağanak yağışı olabilir. Yüksek yerlerde kar yağışı, alçak kesimlerde dediğim gibi sulu kar olabilir. Ara ara sulu kar atabilir arkadaşlar. Hataylar için Şubat ayını beklesin. Şubat ayında bizleri mükemmel bir sistem bekliyor. Türkiye'miz o sistemden bayağı etkilenecek. Ama şimdi biz bu sisteme bakıyoruz. Bu sistem şu anda çok hareketli olduğu için biz bu sistemi bekliyoruz. Umarım böyle gelmeye devam eder. Bakın Türkiye'miz hatta bu sistemden bayağı etkileniyor. Türkiye'mizin hemen hemen her tarafı etkileniyor bu sistemden. Umarım böyle gelmeye devam eder. Arkadaşlar görüyorsunuz yani İstanbul'a hatta mor girmiş şekilde yani. O kadar derecede soğukluk yaşayacağız. Eksi 12'ler var, eksi 8'ler var şu an bulut üzerinde. Yani bu bize kar yapabilir arkadaşlar. Bazı bölgelerimiz olarak şiddetli sağanak yapabilir. Bazı bölgelerimize kar yağışı olarak yapabilir. Zaten arkadaşlar sistem net olunca ben sizlere tam açıklamasını yapacağım. Tabii ki de bugün sizlere bir modelden gösterdim ama öbür videolarımda 2-3 modelden göstereceğim tabii ki de. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.